Eylül'ün ortasında güzel bir hafta sonunda Foça'dan herkese merhaba. Nereye geldim ben? Küçükdeniz. Burası böyle V şeklinde kuzeydeki koy. Şimdi biz Küçük Deniz'e geldim ben. Burada böyle sıra sıra işte restoranlar, balıkçılar, böyle kediler de burada rızkının peşinde. Şurada da Karataş var. Bu Karataş da Hurafe Life. İşte Foça'da bir yerde bir Karataş varmış. Karataş'a basarsan, bu tabii bütün turistik yerlerde genelde oluyor. İşte Karataş'a basan mutlaka tekrar gelecektir buraya diyor. Burada da Ataol Behramoğlu'nun şiiri var. Ataol Behramoğlu da mevsimlik olarak herhalde burada yaşıyormuş. Şöyle şimdi biraz çarşıya doğru gideceğim bakayım. Bu küçük denizin içinden asıl çarşı zaten burada. Şu soldan girince Foça Simit diye çok güzel bir fırın var. Sabah oradan şimdi ben kahvaltı ettim. Bu Foça Simit'teki e, fırından bir tane kumru aldım, boyoz aldım falan. O ileride de bir küçük denizin ilerisinde yürüdüğümde bir sahilde çok güzel bir dışarıdan yiyecek getirilebilen, içecek sadece oradan alınan bir kafe vardı. Oradan bir menemen, bir söğüş salata, bir de çay falan söyledim. Orada oturdum. Çok güzel bir kahvaltı oldu. Gayet sade ve lezzetliydi. Denize sıfır. Güzel bir Foça usulü, Ege usulü daha doğrusu kahvaltı yapmış oldum. Foça'ya ben şimdi cumartesi akşam geldim. Cumartesi akşam bir gece burayı turlama fırsatı buldum. O zaman da biraz, yani akşam bayağı kalabalıktı bu arada. Ben bu sahildeki mekanlar falan mesela yani o kadar dolu olmaz diye düşünüyordum. Şu an Eylül'ün dün yirmisiydi, bugün yirmi biri. Ona rağmen hafta sonu akşam bu sahildeki işte balıkçılar falan neredeyse full'e yakın doluydu. Bu arada şurada size çarşıyı da göstereyim. Çarşıda da böyle kafeler, restoranlar, işte hediyelik eşyacılar vesaire. Bu arada bu Foça'yı çok küçük diyorlardı ama yani izlediğim videolarda falan. Abi hiç de küçük falan değil yani. Ben şimdi Büyük Deniz tarafında bir otelde kalıyorum. Zaten Büyük Deniz'den o Küçük Deniz'in diğer ucuna yürümek böyle iki buçuk kilometre falan yürüyüş. Yani burada sadece yürüyerek gezeceğim, hani bir günde burayı bitiririm derseniz burası bir günde Bitmez yani. Çünkü bayağı bir ya bisikletle gezmeniz lazım. Hani böyle sindire sindire gezeyim, üstüne bir de denize de gireyim bilmem ne falan derseniz zaten oraya yürüyüp gelmek yani bir saat, bir buçuk saat antrenman. Yani normal bir yürüyüş. Bir ucundan bir ucuna yürüdüğünüz zaman beş altı kilometre yol yapıyor. Yani bir de içeride dolansanız neredeyse on kilometre yürümeniz gerekiyor. Bu meydanda bir fok balığı heykeli var. Çünkü Foça'nın simgesi fok balığı. Burada Akdeniz foklarına, Siren kayalıklarının orası ev sahipliği yaptığı için belediyenin de simgesi bir fok balığı. Şehir de aynı zamanda Città Slow, yani Slow City, yavaş şehir unvanını almış. Ne zaman? iki bin yirmi birde. Città Slow olmuş burası. Şimdi buradan, bu arada bir yerde Marsilya Meydanı vardı. Ben onu es geçtim şu an. Bir de oraya da gitmek lazım ama sanırım şu arada mıydı acaba? Bu arada ben nereye geldim ya? Kaleyi geçtim mi acaba? Kaleyi atlamamamız lazımdı. O aradan girdiğimiz zaman kaleyi muhtemelen atladık. O yüzden bu aradan girmeyin. Çarşının arasından girince beş kapıları atlıyorsun. O da tercih etmediğimiz bir şey. O yüzden diğer tarafa gideceğim şimdi. Neyse şimdi o zaman ben size anlatmaya devam edeyim ya. Şimdi ben buraya dediğim gibi akşam geldim. Şimdi sabah da bir yürüyüş yaptım. Bir kere evler çok güzel, mükemmel yani burası. Sahilde çok güzel evler var. Özellikle Büyük Deniz tarafında da, Küçük Deniz tarafında da şahane evler var. İşte hani yürüyüşe çıktım, oradan oraya gittim, kahvaltı ettim. İşte Büyük Deniz'den Küçük Deniz'e gittim veya tam tersi. Oradan da geri döneyim derseniz yani bayağı bir zaman alıyor açıkçası. Sonra da hele denize menize girecekseniz. Aa, bu arada bir ara vereceğim. Şurada çok güzel bir ev var. Onu da göstereyim. Evler şahane. Yani her yerde karşınıza böyle çok güzel bir ev çıkıyor. Foça'ya kazandırdığınız bu yapıdan dolayı teşekkür ederiz diyor. Foça Belediyesi'nin amblemi de fok balığı. Burada da Kalıntılar var. Nereden çıktı? Şimdi diyordum ki burada bir kere kesinlikle çok zaman alıyor. Oradan oraya yürümek vesaire. Yani burada deniz tatiline özellikle geliyorsanız falan ki ilerlerde bir sürü koylar falan var. Ben daha hiçbirini keşfedemedim. Ee, oralara falan gidecekseniz, hele ki birkaç saatinizi denizde geçirmeyi falan düşünüyorsanız burada zaten bir iki günde burayı tam olarak keşfedemezsiniz. Hani aşağı yukarı bir fikir edinirsiniz tabii ama tam olarak keşfetmek için biraz daha zaman ayırmak lazım. Yani bence üç dört gün burada kalınabilir. Eğer gerçekten gezecekseniz. Sadece hani denize gireyim, gerisi beni ilgilendirmiyor veya sadece bir iki yemeğimi yiyeyim, hani etrafı çok görmesem de olur, iki tane güzel evin önünde fotoğraf çektiririm diyorsanız zaten okey, bir günde de hızlandırılmış olarak görürsünüz. Bu arada merkezde bile çok güzel plajlar var. Bütün kıyı boyunca su çok temiz. Gece bile yürürken suyun dibi görünüyordu ki hava akşam bayağı rüzgarlıydı yani. Bu arada ben denize gitmeyi de hedefliyorum ama bakalım nereye gidebileceğiz. Sahil birazdan dolar. Bu on buçukta bile denize girenler vardı. Restorasyonlar gerçekten çok başarılı. Çok beğendim. Mesela Bergama çok bakımsız ama buradaki evler son derece bakımlı. Bu arada Marsilya Meydanı'na geldim. Evet, şimdi Marsilya Meydanı'na geldim. Burada sanki benim eski izlediğim videolarda restoranlar falan vardı ama şu anda hiçbir şey yok. Sadece böyle bir meydan var. Bir de şurada bir horoz heykeli var. Bu sanırım eskiden Foça'nın simgesi olan horoz olabilir. Bir gidip bakalım. Bu arada bu Fokayalılar, Foça'nın eski adı Fokaya. İsmi Fokaya'dan geliyor. Fok balığı da aynı kökten geliyor muhtemelen. Şimdi bu horoz simgesi de Fokaya zamanında parada da kullanılmış. Athena'nın e, en önemli sembollerinden biriymiş çünkü horoz. O yüzden de burada da e, Athena tapınağı vesaire olduğu için horoz da buranın simgesi olarak kullanılmış Fokaya zamanında ve paranın üzerine de basılmış. Bu Fokayalılar da e, Pers istilası zamanında olması lazım. Marsilya'ya gitmişler. Bugünkü Marsilya'nın kurucuları aslında Fokayalılarmış. Buradan Avrupa'ya göç etmişler.
Şimdi Küçük Deniz'den Büyük Deniz'e doğru geçeceğim. Arada kale ayırıyor bu iki koyu. Şöyle kaleyi de göstereyim. Kalenin önüne de bu arada şöyle bir yürüyüş yolu yapmışlar. Bu arada burada bisikletli de çok. Burası bisiklet kullanımına bayağı uygun bir ilçe Foça. Bayağı zaten düz olduğu için bisiklet kullanmak da çok kolay. Buradan bir ucundan bir ucuna bisikletle çok rahat gidebilirsiniz. Araçtan ziyade. Şimdi buradan sağ taraf Küçük Deniz tarafı diye geçiyor. Çünkü burada böyle e, V şeklinde küçük bir girinti, bir koy var. Oraya e, işte balıkçı tekneleri bağlanmış zaten genellikle. Oraya Küçük Deniz diyorlar. Buranın diğer tarafına, güney tarafındaki daha geniş olan koya ise Büyük Deniz diyorlar. Şimdi ben bu Beş Kapılar Kalesi'nin etrafından dolanıyorum. Beş tane kapısı olduğu için Beş Kapılar denmiş. Bu kalenin tarihi de bayağı eskiye dayanıyor. Daha sonra Osmanlı döneminde güçlendirilmiş. Sultan Süleyman zamanında olması lazım. Deniz de gayet temiz. Bu yolu da kalenin önüne biraz böyle bizim İstanbul'da Arnavutköy'deki, işte Büyükdere'deki kazıklı yol, dolgu yol usulü yapmışlar. Böyle alttan su bağlantısı var. Herhalde bu biraz da kaleyi dalgalardan korumak için de yapılmış anladığım kadarıyla. Bu arada kalenin üzerinde dehşet evler var. O üst sokaktan mı giriliyor artık neredense. Onların da büyük ihtimalle çok güzel bir <laughs> manzarası var. Çünkü karşıda direkt İngiliz burnunu ve adaları görüyor. Şurada da bir deniz feneri var. O büyük denizin diğer ucu, o fenerin olduğu yer uçtaki. Beş kapılara geldik. Beş tane kapısı olduğu için tabi zamanında bunlar denize sıfırmış. Bu önü yapılmadan önce denize açılan beş kapısı olduğu için beş kapılar deniyor. Surlar da restore edilmiş zaten. Bu arada ben Büyük Deniz tarafında bir otelde kalıyorum. Denize en ön sıra, önünde sadece yol var denizle arasında. Ve o taraf daha sakin. Çünkü burada merkezi olan yer Küçük Deniz tarafı. Büyük Deniz tarafı daha sakinleşiyor. Orada da aynı şekilde oteller falan var. Böyle yine kafeler, restoranlar falan var ama bu kadar yoğun değil. Akşam da daha boştu. Tabii ben şu an Eylül ayındayız. Bugün yirmi bir Eylül. Onu da söyleyeyim. Dün cumartesi akşamıydı ama Eylül itibariyle. Cumartesi akşam da Büyük Deniz tarafı bir tık, yani bir tık değil hatta yarısı kadar daha az yoğundu. Asıl kalabalığın olduğu taraf Küçük Deniz tarafı oluyor. Bu arada şurada da bir denizciliği tanıtma müzesi var.
İçinde birkaç parça ücretsiz olarak görülebilecek şeyler varmış. İlgilenen buraya da girebilir. Ücretsiz olarak geziliyor. Biraz acelem olduğu için şimdi otelden çıkış yapacağım. Bu arada otelden bahsedeyim. Şimdi oteli sadece oda olarak tuttum. Yani oda kahvaltı yok benim kaldığım otelde. Sadece oda veriyor. İşte içinde çayı, kahvesi, çok güzel kahve makinesi var. Kapsüllü Türk kahvesi makinesi de vardı. Kettle'ı var vesaire. Su var işte. Mini barda başka bir şey yok. Ama geceliği dört bin beş yüz liraydı. İki kişi de kalsanız, tek kişi de kalsanız aynı fiyat. E, bence gayet uygundu. Çünkü manzaralı oda. İkinci kattan direkt denize açılan bir penceresi var. Oda boyutu da banyosuyla birlikte brüt on sekiz metrekare. İçteki duvardan duvara ben on yedi metrekare olarak ölçtüm çünkü duvarlarıyla on sekizdir. Şimdi dedim yani o odayı çok beğendim, memnunum. Hani sadece gece yatıp zaten buraya geldiğiniz zaman Foça'da gezme amaçlı geliyorsanız Foça'nın içini gezeceğim. Zaten ben çarşıdaki yeme içme alternatiflerinin tadına bakacağım. Hani restoranları deneyeceğim. Günün içinde de koylara, denize gideceğim vesaire diyorsanız zaten burada otele sadece yatmaya gideceksiniz. Onun için fiyat performans olarak gayet uygundu. Evet, şimdi tekrar Büyük Deniz tarafına geçtim. Burada da yine tekneler devam ediyor. Asıl büyük olanlar Küçük Deniz'in diğer tarafındaydı. Şimdi burada da yeryüzü pazarı varmış. Direkt bahçelerden gelen ürünlerin satıldığı yeryüzü pazarı pazar günü kuruluyor. Buradan yerel ürünler alabilirsiniz. Şöyle göstereyim ama çok fazla bir şey yok. Ben bunu daha büyük bir şey diye zannediyordum. Bu da böyle on on beş tane tezgah falan var. Çok da bir alternatif yok yani. Burada Büyük Deniz tarafında sahilde kuruluyor. Böyle burada gözleme satanlar falan da var. Yerel ürünü almak isteyenler buraya da gidebilir. Şimdi İngiliz Burnu'na geldim. Burası Eski Foça merkezi kuzeyindeki bir burun, sekiz adasına bağlanıyor. Şurada sekiz şeklinde bir ada var. Oraya bağlanıyor. Buranın iki yanında da bu daraldığı kısımda, yani sekiz adasına bağlandığı kısımda böyle iki taraflı bir plaj var. Güney tarafı ve kuzey tarafı. Gerçi buranın kum kalitesi çok iyi değil ama yani suyun içi de taşlık gibi biraz. Ama su tabii temiz. Foça'nın her yerinde olduğu gibi. Burada şimdi mesela güney tarafında dalga yok. Çünkü dalgalar bugün kuzeyden geliyor. Ama kuzey tarafı daha dalgalı ve rüzgarlı. Çünkü burası biraz rüzgara açık oluyor. Zaten Foça çok genelde rüzgarlı görece.
Bu güney tarafında e, şu anda bir açık bir işletme yok Eylül'de olduğumuz için. Şurada bir yer var ama şu an açık değil. Şu solda da galiba bir otel varmış. Yani insanlar daha çok buraya oturup bir şeyler yapmak için sandalyeleriyle vesaire bu mevsimde geliyorlar. Yazın daha çok yüzmeye ve sörf, rüzgar sörfüne falan da geliyorlar bildiğim kadarıyla. Ama şu anda sezonun dışına çıkmaya başladığımız için insanlar genelde oturmaya geliyor ama tabii biraz da burası rüzgarlı oluyor. Burada aslında cephesine göre oturmak da görece zor olabilir. Şu şeyi merak ettim. Adanın arkasında aslında ne var? Şu tepeye kadar bir çıkayım. Arkadaki tepeye kadar. Tepenin arkasından ne görünüyor bir ona bakalım. Bugün rüzgar az bu arada. Dün çok rüzgarlıydı. Bir de gece rüzgar olduğu zaman öyle bir uğultu oluyor ki o şeylerden, teknelerin işte bayrak direklerinden falan bayağı bir böyle çan sesi gibi dın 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 sürekli bir uğultu şeklinde denizden bir ses geliyor. Bayağı bir rüzgarı meşhur yani. Ha, buraya çıktığımız iyi oldu be. Bak buraya çıkmasam çok şey kaybedermişim. Buraya mutlaka çıkın. Buradan şurası Sekiz Adası'nın ucu. Arkada da İncir Adası ile Oğlak Adası var. Buralara e, tur tekneleri hem yüzme turları düzenliyormuş hem de saatlik böyle günübirlik turlar. Tam nereden geçtiklerini anlayamadım. Bir tane saatlik turları sordum ama sadece Foça Körfezi'ni dolanıyoruz falan dedi bir tanesi. Siren Kayalıklarına falan gitmiyor dedi. Siren Kayalıkları zaten diğer tarafta kalıyor. Şimdi göstereceğim. Burası böyle. Dediğim gibi şu arkada Oğlak Adası'yla İncir Adası var. O arkada görünen karaltıda Karaburun Yarımadası. Şuradan şöyle göstereyim. Sol tarafta Büyük Deniz'in diğer ucu. Şu sol tarafta. Şurada fener var. Şu solda karşıda fener var. Onu bir göstereyim. Şu fener Büyük Deniz'in ucu. Bu taraftan şurada da Siren Kayalıkları'nın olduğu Orak Adası var. Siren Kayalıkları'nın oluşumu sanki şu sol tarafta biraz belli oluyor gibi görünüyor. Orak Adası'nın arka tarafına tekne turları oluyormuş. O turlarla Siren Kayalıkları'nı görebilirsiniz. Ama buradan görünmeyen diğer tarafta olduğu için oraya e, tekneyle ancak gitmeniz gerekiyor. Sağ tarafta da Orak Adası'nın karşısında anakara tarafında da yine oteller var. Orada da otellerin plajları vesaire var. Halka açık plajlar da var o kıyı boyunca. Bir sürü de koy var. Bu arada rüzgar sörfü yapıyorlar şurada. Bayağı bir.
Waiting for the sun. Waiting for the sun. Waiting for the sun.
Waiting for the sun.
Bir girdim çıktım, su bayağı soğuk bu arada ama yani ben çok üşümedim ama sezon suyuna göre soğuk tabii ki Eylül. Şimdi denizden sonra Küçükdeniz Çarşı'da bir yemek yemeye geldim. Küçükdeniz'de çarşıda sahile doğru yürürken heykellerin hemen oradan sola giriyorsunuz. Soldaki ilk paralelde Lumin diye bir yer var. Gayet güzeldi. Köfte söyledim, fava söyledim, bir caciki söyledim, bir de içecek söyledim. Ama bana bir tane de kerevizli böyle güzel yeşil elmalı, kuru üzümlü falan çok güzel bir meze daha getirdi yanına şu an. Adını hatırlamıyorum. Onu da ikram olarak getirdi. Bir de sonra Türk kahvesi de ikram etti falan. Çok güzeldi. Hepsi de çok lezzetliydi ve dokuz yüz lira tuttu hesapta. Orada menü fiyatları falan zaten çektim ama çok doyurucuydu yani. Bir de mezeler iki üç kişilik tabakta geldi böyle, bayağı da büyüklerdi. Orayı da size kesinlikle tavsiye ederim. Böyle hafif şeyler yemek istiyorsanız. Geldim, yetiştim. Güneş daha hala arkadayken şu anda gitmek istediğim nokta şurası. Yani Foça'ya girmeden sağda tepede yel değirmenleri var. Gün batımında burası çok önerilen bir yer. O yüzden şimdi buraya koştur koştur biraz tırmanacağım. Yukarıda hem dedim şu değirmenleri bir göreyim hem de bu böyle hafif kızıllıkta şimdi Golden Hour'da güzel dedim görüntüler çıkar, fotoğraflar çıkar falan. Siz siz olun, Foça'ya böyle sıkıştırılmış programla gelmeyin. <laughs> Yani bayağı dik burası. Sürpriz bir şekilde rampada da eski bir top çıktı böyle. Bu değirmenler de bayağı eski. Sanırım kısmen restore etmişler. Evet, şimdi nihayet değirmenlere çıktım. Bu Foça macerasından şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, hype'lamayı unutmayın. Şimdi sizi bu güzel gün batımı manzarasıyla baş başa bırakayım. Ben de kendi Instagram fotoğraflarımı çekeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.